Ondan sonra cama şöyle sabah ezanına on dakika kala cama şöyle vurdu.
Sonra
İçeriye girdi.
sonra bedenine girdi.
Böyle götür. Sümeyye ben sana çekil be! Allah Allah çekil!
Şimdi bir şey seni şu an sıkıyor. Bu nöbeti mi geçiriyor sürekli?
Aynı her zaman böyle oluyor.
Aynen öyle.
Tövbe ettim estağfirullah ya gaffar. Satı ne yapıyorsun ne ne? <laughs> Şu an ne yapıyorsun? Ellerini yere koy bakalım bir. Yani maaş değil, in aşağıya. Lisanını bırak, in aşağıya. Yani bu
Ama hocam kendim elimine buluyordu.
bulursun.
Domuz yağlarını buluyordu.
İftira ama bak.
Şimdi annemden mi geldi bu şeytanlık?
Ya sen izlesene, ne yapacaksın ya?
Ya bir söyle bakalım sen.
Bırakın kardeşim Allah'ınızı severseniz.
Aç elini.
Size ben gelmeyelim dedim değil mi? Tamam hocam çekil, seans bitti.
Niye, ne oldu?
Hocam çekil Allah'ını seversen hocam çekil ya.
Ne oldu? Ne oldu? Ne ne?
Ne olacak çekil Allah'ını seversen.
Ne oldu? Ondan sonra bakarız sırtındaki hala orada mı?
Ya öyle deme, belki bu işte...
Kardeşim içimden gelmiyor ben de doğum
Ya
Yap
yapma.
ya
yapsana ya.
Belamı arıyorsunuz siz.
beddua.
Şeytani maşidiga. Tövbe ettim estağfirullah. Devam et. Tövbe ettim estağfirullah ya gaffar. Şeytan husumet ve kinle besler.
İki tane yuva dağıttı. Hem çocuklarını kendi hayatını öldürdü hem karşı tarafın hayatını öldürdü.
İki tane yuvarlak.
Beş çocuk onun da öldürdü.
So- sorun bu.
Allah'ım. Ağlatayım mı annesini iki dakika? Kızın annesine babasına.